Merhaba, ikinci güne hoş geldiniz. Bugün ideal ilişkileri ve nasıl yaratıldıklarını daha iyi anlayacağımız bir çalışma yapıyoruz. Deepak, ideal bir ilişkiyi güvenilebilecek, barış getirecek ve bağlantı sorunlarını şifalandırabilecek güce sahip olan bir ilişki olarak tanımlıyor. Herhangi bir ilişki içindeki iletişimi bir dans olarak resmetmeyi severim. Bir kişi ileri adım atar ve diğeri sizin ritminize uyar. Dışarıda yaşanan tüm karmaşaya rağmen yanlış bir adım atılmadığı sürece her iki kişi de uyum içinde dansına devam eder. Bu herhangi bir ilişkide olabilir. Arkadaşınız, eşiniz, patronunuz ve tabii ki çocuklarınızla. Yıllar içinde geri adım atmak gerektiğinde en iyi seçeneğin diğer kişiye sormak olduğunu öğrendim. Gerçekten ne istiyorsun? Ve sessiz bir şekilde cevap vermelerine izin verirseniz, insanların genellikle buna bir cevap bulabildiklerini gördüm. Sadece değerli olduklarını bilmek istiyorlar. Birinin karşısındakine söyleyebileceği en önemli sözlerin seni seviyorum değil, seni anlıyorum olduğuna inanıyorum. Bugün Deepak, hepimizin nasıl daha fazla bağlantı kurabileceğimize, daha gerçekçi olabileceğimize ve tüm ilişkilerimize barış getirebileceğimize dair içgörülerini paylaşıyor. Önce Deepak'ı dinleyip sonra birlikte meditasyon yapacağız. İlişkiler ortaya çıkan iki soruyu birbirine bağlamakla ilgilidir. Neden bağlanıyorum? Ve neden bağlantıyı kesiyorum? Arzu ve isteklerimizin peşinde koşarken yanlarında kendimizi rahat hissettiğimiz insanlarla bağlantı kurar, yanlarında rahat hissetmediklerimizdense uzaklaşmak isteriz.
Bu ilişkinin sosyal yönüdür. Ama hepimiz sosyal ilişkilerden daha fazlasını isteriz. Sevgi, yakınlaşma, cinsel tatmin, güvenlik ve kişisel temas isteriz. Bu gerçekten kalpten kalbe bir bağlantıdır. Ancak kalpten kalbe bağlantılar bizi savunmasız hissettirebiliyor. Bizi başkalarının hakkımızdaki yargılarına maruz bırakabiliyor. İdeal ilişki son derece zor geliyor. Çünkü büyük bir sevgi ve özenle bile her ilişkide ego farklılıkları ve çatışmaları ortaya çıkıyor ve gerginlikle stres gelişiyor. Bu olduğunda bağlantı kesiliyor. Tüm ilişkilerin temelini kendinizle kurduğunuz manevi ilişki şekillendiriyor. Herhangi bir ilişkide olmasını istediğiniz her şey öncelikle sizin içinizde başlamalıdır. Kendinize ne kadar sevgi, anlayış ve bağışlama gösteriyorsanız ilişkilerinizden de bunu görürsünüz. İlişkilerimizi dışarıdan içeriye doğru yarattığımızda odak noktamız başkaları tarafından onaylanma, başarı, para ve istediğimizi elde etmeye yoğunlaşır. Böylece kafamızdaki tüm bu uzun listedekileri bize sağlayacak olan birilerini aramaya koyuluruz. Gerçek şu ki her şey içten dışa doğru oluyor. Dışarıdaki manzara içerideki durumu yansıtıyor. Bu dünyanın tüm bilgelik geleneklerinin öğrettiği şeydir. Bu nedenle meditasyon pratikleri tüm ilişkilerin temelini oluşturur. Çünkü tüm dış dünya ve var olan her şeyle olan temel bağlantı kişinin kendi içinde yaratılır. Buna karşılık dışarıdan içeriye doğru yaratımda kişi son kertede hayal kırıklığı, çatışma ve kederle sonuçlanan ilişkiler içinde bulur kendini. Bu sorumluluk almaya benziyor ama değil. Bu kurban bilincine ait iç sestir. Gerçek benliğiniz asla düşük özdeğer, yargı ve suçlama odaklı konuşmaz. Güçlü ego sınırları ve iyi başa çıkma becerileri gerçek benliğiniz değildir.
Meditasyon pratiğimizde başardığımız şey güçlü ve dinamik bir temel benlik duygusuna bağlanmaktır. Bu gerçek benlik, meditasyonda deneyimlediğimiz farkındalık seviyesinde herkeste mevcuttur. Gerçek benliğinizle bağlantıya geçtikçe içinizde yeni bir kimlik yaratılmaya başlanır. Savunmasızlık korkusu olmadan kalpten kalbe bağlantılar kurmayı bu şekilde öğrenirsiniz. Birlikte meditasyon yapmaya hazırlanırken bugün üzerinde odaklanacağımız düşünceyi tekrarlayalım. İlişkilerim kendi içimdeki sevgiyi dışa yansıtmakla ve kendime değer vermekle başlar. İlişkilerim kendi içimdeki sevgiyi dışa yansıtmakla ve kendime değer vermekle başlar. Şimdi meditasyona hazırlanalım. Rahat edeceğiniz bir pozisyon bulun ve gözlerinizi yavaşça kapayın. Nefeslerinizin farkında olmaya başlayın ve sadece yavaş ve derin nefesler alıp verin. Her nefeste daha derin bir şekilde rahatlıyorsunuz. Şimdi bugünün mantrasını nazikçe tekrarlayalım. Karuna Ham. Karuna Ham. Bu mantra varlığımın temel doğası saf şefkattir anlamına geliyor. Yaratılışta kalbinizin herkesin kalbiyle ve her şeyle bir olduğunu hissediyor ve kabul ediyorsunuz. Şimdi sessizce tekrarlamaya başlayın. Karuna Ham. Karuna Ham.
Her tekrarda mantranın bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu beslemesine ve içsel bağlantınızı güçlendirmesine izin verin. Düşünceleriniz veya fiziksel hislerinizle dikkatinizin dağıldığını fark ederseniz, dikkatinizi sessizce mantrayı tekrarlamaya geri çevirin. Karuna Ham. Karuna Ham. Lütfen meditasyonunuza devam edin. Meditasyonun sonunda yumuşak bir zil sesi duyacaksınız.
Mantrayı serbest bırakmanın zamanı geldi. Sessizce oturmaya devam edin. Yavaş ve uzun nefesler alıp verin. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Gününüze devam ederken bugünün odaklayıcı düşüncesini tekrarlamayı sürdürün. İlişkilerim kendi içimdeki sevgiyi dışa yansıtmakla ve kendime değer vermekle başlar. İlişkilerim kendi içimdeki sevgiyi dışa yansıtmakla ve kendime değer vermekle başlar.
Namaste.